Tunç Beyciğim, 8 Mart Pazar günü bir başka Premier Lig mücadelesi Chelsea Everton. Yani güzel bir maç olmaya aday benim görüşüme göre. Derinlemesine bir analizini yapalım. Geleneği bozmayalım istersen Chelsea ile başla.
Chelsea ile başlayalım. Ya bu maçın gollü geçmesine yönelik bir beklentim var. Ama buna rağmen bu maçı yorumlarken üstümde o Chelsea'nin üstüne sinmiş, puslu, karamsar, gri hava var. Ve kokuşmuş bir Chelsea.
Kokuşmuş bir Chelsea.
Yani beni ayaklarım geri geri gidiyor ya da ağzım, dilim.
Dilin geri geri mi yuvarlanıyor? <laughs>
Yani Chelsea'yi ben Bournemouth karşısında izledim. Ya yine 3-4-2-1 oynadı. Geçtiğimiz hafta Tottenham karşısında da biraz övgü dolu sözlerle yaklaşmıştık Lampard ve Chelsea'nin yaptığı değişiklik, yani taktiksel anlamdaki değişiklik açısından. Taktiksel ve onun dışında oyuncu tercihleri olarak da.
Sonra da Bayern maçında yergi şeklinde geri döndü bu <laughs> yorumlar.
Yergi. <laughs> Evet, onu kendi aramızda yapabildik anca o yergileri de. Ya gerçi Bayern maçı görünen köy kılavuzu istemiyor. Onu söylemiştik. Evet. Tokatlanır, çok kötü şeyler çıkabilir falan. Bournemouth maçında da bunun hissiyatı Chelsea'nin üzerinden gitmemişti. Ya işin garibi Tottenham zaferinin üstüne Barkley ile Pedro'yu değiştirdi. Hani anlayabiliyorum peki.
Hı hı.
Tamam, itirazım yok. Gitti sonra Tomori ile başladı bu sefer. Yani bu kadar silik bir Bournemouth karşısında bir sürü o taraftan, yani ilk 5 dakikadakiler dahil bir sürü pozisyon verdi. Puan kaybetti yani bu tercihiyle. Sonradan oyuna aldı işte Willian, belki biraz hareket getirdi vesaire ama asla değiştiremiyor. Chelsea biraz duygusal bir takım. Nasıl duygusallığıyla ilgili işte başka videolarda konuştuğumuz, yani oyuncular duygusal olabiliyorlar.
Gençler abi bir kere. Çok gençler. Öyle bir dezavantajı var.
Evet. Ya bir de böyle garip bir duygusallık, böyle manik depresif gibi. <laughs> Ya kötü giderse çok kötüye doğru gidiyor. Bir anda böyle bir 15 dakikada sürklese oldular falan. Sonra bir gol buluyorlar. İnanılmaz bir ivme. Ama bu dengesizlik Chelsea'nin belki bütün sezonunun bir karakteristiği oldu. Sürekli çok gol atan, çok gol yiyen, olmadık puanlar kaybeden, durduk yere olmadık puanlar kazanan falan hiç beklenmedik yerde böyle bir Chelsea. Ve Everton da bu dengesizliğin tetiklenmesi için iyi bir aday olarak görüyorum ben. Yani tetikler yani bu dengesizliği Everton. Ve Everton'ın bir de duran top organizasyonlarında iyi olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Chelsea, Bournemouth maçından önce söyledik.
Yine de kötü olduğunu.
Gol yiyebilir duran toptan diye ki yedi. Yani Calvert-Lewin, Richarlison, geriden gelen stoperler, etkili silahlara sahip. Yine Chelsea böyle bir anda maçın ortasında gol yediği ve toparlanamadığı bir gün geçirecek bence diyorum.
Ben çok uzatmayacağım ama maçın belirleyici noktasının şöyle olacağını düşünüyorum. Lampard'ın aynı taktikle çıkacağı konusuna katılıyorum. Bence Lampard sezonun çok büyük bir kısmında denediği 4-3-3'ün olmadığını, stabilite yaratamadığını görüp Tottenham maçında denediği 3-4-2-1'lik taktiği bence sürdürecek bir süre daha. Yani bunu sürdürecek tabii, iyi gidiyor falan ama Chelsea son 6 maçta da bir galibiyet aldı. Hani momentumu sağlayamıyorlar. Senin dediğin gibi duygusallar, çok çabuk etkileniyorlar kötü sonuçlardan.
Hı hı.
Bayern maçı kalıntıları <laughs> devam edecektir bir süre daha.
Hı hı.
Ama maçın belirleyici noktası şu olur. Ancelotti Manchester United maçında 4-4-2 gibi bir taktikle çıktı. Ama Sigurdsson'un kanat oynadığı bir 4-4-2 gibi. Yani aslında ortaya daha yakın oldu. Maçın kilidinin orta sahada çözüleceğini düşünüyorum. Çünkü Chelsea'nin aslında yakaladığı bu 3-4-2-1'lik taktikle yakaladığı ivme biraz orta saha direncinin artmasından ötürü. Yani orta sahanın önünde oynayan iki kişi, işte Barkley oynarsa, Mount oynarsa bunlar çok fazla kanada açılmadan aslında orta sahaya çok iyi destek sağlıyorlar. Ve Giroud'un da aslında hedef forvet olarak geriye doğru yaklaşıp top tutması, o Barkley'e ve Mount'a alan sağlaması.
Evet.
Orada çok güzel bir 5 kişilik bir sağlam bir kale oluşturdu Chelsea için. Ancelotti yine 4-4-2 gibi bir taktikle çıkarsa orta sahayı kaybeder ve maçı da verir. Benim düşüncem bu.
Hı hı.
Ama bu hatayı yapmayacaktır. Yine bundan 2-3 maç önce oynadığı bence 4-2-3-1 gibi işte sağda Walcott, solda belki Bernard, Chelsea'nin ileri çıkan beklerinden faydalanma, Walcott'u da oynatıp Marcos Alonso yine oynayacaktır.
Hı.
Çok formda çünkü. Yani onun o açıklarından faydalanma biraz daha ben Everton'ın bu sefer kanada yönelik bir futbol oynayacağını düşünüyorum.
Hı.
Solda Bernard çok iddialı oldu ama büyük ihtimalle Richarlison biraz daha geride ve solda olduğu. Karşısının sağında Walcott, önde Calvert-Lewin, arkada da yine Gylfi Sigurdsson, işte arkada Schneiderlin olabilir, Davies oynadı bu hafta. Orada seçenekleri var zaten. Yani Ancelotti'nin o tercihi bence çok belirleyici olacak. Ve hani gerçekten 4-4-2 benzeri iki forvetli Richarlison, Calvert-Lewin'le çıkarsa maçı ben kesinlikle kaybedeceğini düşünüyorum. Ama çıkmazsa da Everton bence bir adım önde. Çünkü daha oturmuş, stabil ve ne yaptığını bilen bir takım görüntüsü çiziyorlar Chelsea'ye göre. Chelsea biraz gençlik dersin, Lampard'ın karakteri dersin ki futbolculuğunda hiç böyle bir herif değildi ya.
Evet.
Çok buz gibi bir adamdı. Hiç etkilenmezdi böyle kötü durumlardan falan. <laughs> Teknik direktörlüğü pek bunu yansıtmıyor açıkçası.
Öyle değil.
Orada belirleyici bir durum bu olur diye düşünüyorum. Ama Ancelotti çok tecrübeli bir teknik adam. Gerçi kırmızı kart gördü şimdi, kenarda olacak.
Evet. <laughs>
Takımının başında çıkamayacak. Takımın başında Ferguson'ı izleyeceğiz yine.
Özledik.
Uzun adam Ferguson'ı <laughs> izleyeceğiz.
<laughs> Chelsea'nin taktiğinde şu da çok önemliydi. Reece James ve Alonso'nun sürekli olarak ileriye çıkması. Yani Bournemouth maçında falan da zaten Alonso 2 tane gol attı falan da James'i de düşünürsen sürekli orta kesti, sürekli bastırdı.
Evet.
James'in oynadığı tarafta, yani Everton'ın sol bekinde Baines oynaması muhtemel. Önüne de daha hücumcu kanatları koyarsan yani orada bir dinamizm ya da bir yardımlaşma göremeyeceğiz. O yüzden ben yine Everton'ın kanattan ziyade biraz ortayı düşündüğü, yani hani Chelsea full kanattan adamları gönderiyor. Ben de onun arkasına sarkan boşlukları hızlı adamlarımla kullanırım. İşte Walcott olsun, Richarlison olsun.
Ha.
Bunun yerine daha böyle ortadan yayıldıkları bir şeyi uygulayacaklarını düşünüyorum. Şahsen yani Ancelotti'yi, onun kafa yapısını da hayal etmeye çalışarak, yoksa
Hı hı. Şeye de açıklık getireyim. Tam bir kontra futbolu değildi kastettiğim. Aslında kastettiğim orta sahadan kurularak ama sonunda hücumların kanatlara doğru açılıp kanatlardan bir set hücumuna dönüşeceği bir futbol gibi bir kastım vardı.
yayıldı. Hı hı.
Şey gibi değil yani, sürekli adamların arkasına kaçalım, koşturalım adamları değil.
Hı hı. Anladım.
Biraz daha hani oradaki o adamların esnekliğinden faydalanıp işte Walcott, Marcos Alonso'ya göre çok daha kıvrak ve esnek bir oyuncu. O da topu aldığı zaman birebir de onu eksiltebilir.
Hı hı.
Hani set hücumunun kanada doğru yayıldığı tarzda bir futbol bekliyorum ben Everton'dan bu maçta.
Hı hı.
Ki bunu yaparlarsa, beni dinlerse Ancelotti <laughs> bir adım önde olacaktır.
<laughs> Evet, bir de yani stoper tercihini merak ediyorum. Christensen görev alıyor.
Bu da maskeyle oynuyor o da.
Yani fena maskeyle oynuyor. Fena maçlar çıkarmıyor ama mesela Bournemouth maçında bile ufak tefek hata sinyalleri verdi yani. Oralarda şimdi Richarlison'la Calvert-Lewin'le falan uğraşacaksın. Kolay olmayabilir. Yani bu maç gollü olur ya Barış.
Bana da öyle geliyor.
Kitlenmez bu maç yani.
Christensen de böyle bir mesnetsiz bir stoper ya. Yani böyle bir güçsüz, bazen iyi top çıkarıyor ama böyle çok yani çok istikrarsız.
Premier Lig'de çok var bunlardan ya.
Gerçekten var. Var. Premier Lig'de bir stoper kaynağı.
Devrimi.
Evet, Çağlar Söyüncü ile başlayan Merih Demiral'la devam edecek mi? Ama o da sakatlandı. <laughs>
Diyelim ve Everton'ımıza başarılar mı dileyelim?
Abi Everton'a başarılar dileyelim. Ben Lampard'ı biliyorsunuz yani. Lampard'ın sonu olacak bu sezon Chelsea. Bir daha başında duramayabilir demiştim. Gerçi fena da gitmiyor. Bu proje devam edecek bence.
Bu sırada Everton'ın yani Manchester maçında verilmeyen golü.
Sayılmayan golü.
Yani o da ayrı bir konu ama neyse uzatmayalım bence de.
Bence de uzatmayalım.
Everton'ın gerçekten o golü düşünerek falan bile oynayacağını hayal edebiliyorum. Böyle bir puanlarımız yendi bizim tadında.
Abi Şampiyonlar Ligi için savaşıyor herifler bir de. Düşünsene yani 92'de 2 puan kaybediyorsun. United'a bir de 1 puan veriyorsun. Hani çok çok değerli bir goldü.
Evet.
Yazık günah ama işte kural da böyle. Kurala göre bence de offside. Ama böyle kurala sıçayım yani.
Kurallar hayatın <laughs> diyelim ve abone olmayı unutmayın.
<laughs> Like'a da basın, zile de basın arkadaşlar.
<laughs> Yorum da yapın.
Basın, üye olun, bildirimleri de alın.
Kuralla ilgili ne düşünüyorsunuz onu da yazın. Çok sevgiler. İyi seyirler.
Saygılar efendim.